Neden? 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 Herkes aynı soruyu sorup nasıl da farklı cevaplar alabiliyor. Hepiniz işin aslını merak ediyorsunuz. Birçoğunuz korkuyorsunuz. Acaba benim de benden olanın da başına gelebilir mi? Peki gerçekten cevabını öğrenmek mi istiyoruz yoksa? Bence siz boş verin. Önlerine çıkan her fırsatı saymaya, sövmeye kullanan cahilleri. Gelin biz sizinle bizi hiç olmazsa bizden sonraki gelecek olanları kurtarmak için bir şeyler yapalım. Hayatına son vermek. Her geçen gün bu cümleye bir yenisi daha ekleniyor. Hayatına son verdi cümlesini duyduktan sonra aklımıza gelen ilk soru şu. Neden? Hayat bizim en değerlimiz. O yüzden buna son vereceksek eğer bu bir günde, bir anda, bir olayda alınan bir karar olmaz. Kandırmayalım kendimizi. Bardak dolar ama sadece onu taşıran son damla suçlanır. Ha bu arada taşıran son damla derken on dakikalık bir intihar izahatının otuz saniyesinden bahsetmiyorum. Çok daha büyük bir damlayı konuşmamız lazım. Son vermek kelimesini aklınızda tutun. Zaman harcarız, para harcarız, enerjimizi harcarız. Ama bunların karşılığında kayda değer bir şeyler alırsak tüm bu harcamalarımıza son verdi kelimesini kullanmayız. Peki aksi durumda verdiklerinin karşısında bir şey alamazsak ne diyeceğiz? Zamanını çarçur etti, parasını bitirdi, enerjisini boş yere heba etti. O zaman şunu idrak etmemiz veya çözmemiz lazım. Hayat nedir? Değerli midir? Son verilecek bir şey midir? Bir şeyin değeri ona yüklediğin anlam ile alakadardır. İzlemişsinizdir adada yalnız kalan adamın filmini. Yuvarlak bir topu vardı adamın. Normal şartlar altında o toptan milyonlarca alabilecek bir adam neden ona bu kadar değer verdi? Çünkü o topun değeri maddesi veyahut fiyatı değil, ona yüklediği anlamdı. Zaman, para, enerji hayatta böyledir. Ona yüklediğin anlam ile değerlenir. Peki hayata nasıl bir anlam verebiliriz veya vermeli miyiz? İlk olarak ne kadar da farklı bir noktaya çekildiğimizi fark etmeliyiz. Biraz dur, hayatına bak. Sen mi anlamlandırdın yoksa birileri mi? Fark etmez aslında. Şunu anlayalım yeter. Hayatımı anlamlandırdığım şeyler bu hayatımı, benim hayatımı hak ediyor. Yani senin hayatın başarılıysa değerlidir, yoksa çöpe at gitsin.
Uzun yaşa ve başarılı ol.
Uzun yaşa ve başarılı ol. Uzun yaşa ve başarılı ol.
Senin hayatın bilinen biriysen, meşhur biriysen değerlidir. Yoksa son ver gitsin.
Senin hayatın güçlüysen değerlidir. Yoksa ne senin ne de hayatın hiçbir değeri yok. İşte seni buna inandırırlarsa hiçbir değeri olmayan hayatına son vermek hiç zor olmayacaktır. Dinleme ne beni ne onları. Sadece sen kendin bak hayatına. Tüm bunlar başarılar, güçler, bilinmeler senin hayatının değerini belirleyecek güçte mi? Hayatına son vermeden önce şunu düşün. Gidip birine sen başarısızsın, bu yüzden öl. Sen güçsüzsün, bu yüzden öl. Sen bilinen, tanınan biri değilsin, bu yüzden öl der misin? Hiç inkar etmeyin. Hani hepiniz merak ediyordunuz ya nedenini. İşte nedeni tam da bu. İstedikleri gibi değilsen öl sen. Son bir şey. Bu hayatın değerini ancak bu hayatı sana veren belirleyebilir. Dünya bir misafirhanedir. İnsan ise onda az duracaktır. Ve vazifesi çok bir misafirdir. Ve kısa bir ömürde hayatı ebediyeye lazım olan levazımatı tedarik etmekle mükelleftir. Gururu bırak, aczini anla, malikini tanı, vazifeni bil, dünyaya ne için geldiğini öğren. İşte kardeş, demem o ki seni öldüren senin hayatına yükledikleri yanlış anlamlar. Hakiki anlamını ara, bul.